Merhaba sevgili arkadaşlar. Cadılar Bayramı için çocuklara yapılmış şeyleri çekiyorum size. Valla ben çocuk olsam bunlardan korkarım yani. Şöyle. Böyle bir şeyler yapmışlar. Fransa Lyon burası. Ben de çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak için. Değişik geldi. Değişik bir şey değil mi? Çocukları eğlendirmek için ama pek de güzel gelmedi bana yani. Çocuklar bundan korkmazlar mı acaba bilmiyorum ki. Şöyle. Böyle. Bu da sandalyesine oturmuş. Ayaklar da kopmuş. Değişik gördüğüm için çekmek istedim. Ve sizlerle paylaşmak istedim. Burada da kapaklar ve kola şişeleriyle. Bu da rugby oyuncusu herhalde. Şöyle. Çiçekleri de çekelim. Bu da böyle. Çocuklar geziyorlar buraları. Şöyle. Ama çiçekler çok güzel. Evet sevgili arkadaşlar. Fransa'dan size küçük bir video çekip göndermek istedim.
Şöyle. Şeker begonyanın güzelliğine bakar mısınız? Büyük iri yapraklı ve iri çiçekli olanlardan. Evet sevgili arkadaşlar, buraya kadar izleyip halen bana abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zili de açıp beğen butonuna basarsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Güzel günler, iyi günler, bol çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.